Evet, seksen bin T L'ye gidip bir tane telefon alabiliyorsunuz. Ama size öneri OnePlus Pad iki Snapdragon sekiz Gen üçlü, yanında yeni çıkan OnePlus Watch üç, yanında en üst seviyede ses ve kalite ve kablosuz şarj özellikli kutusu olan OnePlus Buds Pro üç ve OnePlus on üç Hindistan versiyonu, yani global versiyonuyla aynı ama içinden ekstra da ücret vermeden şarj aleti ve kılıfı çıkan model. Hepsi beraber yetmiş dört bin T L. İsteyene OnePlus Watch, OnePlus saat için kablosuz, pardon, ne dedim? OnePlus telefon OnePlus on üç için kablosuz şarjı onunla beraber de yetmiş sekiz bine geliyor. İsteyen kulaklığın rengini seçebilir ve saatinde siyahını seçebilir.